En Hamarat Benim'in sevgili seyircileri efendim, hazırsanız mutfağımıza geldik. Yemeklerimizi yapmaya başlıyoruz. Filiz Hanımcığım, bugün sizden güzel yemekler, güzel lezzetler bekliyorum. Kendi adıma eminim sizden.
İnşallah Kadir. Ben de sizden.
Yani o enerjiyi alıyorum. İnşallah büyük bir aksilik de yaşamayız. Her şey tadınca, karınca, kararınca olur.
İnşallah. İnşallah.
Aksilik yaşayacak kadın böyle bir menü hazırlar mı?
Ama işte bazen biliyorsunuz ki ummadık taş, ama yok o bu laf değildi.
Değildi tabii.
Neydi dur? Bazen işte insan aklına gelmeyen başına geliyor diyelim.
Demeyelim biz. İyi başlayalım, iyi olsun.
Üç, aynen iyi başlayalım. Üç, iki, bir. Hadi bakalım Filiz ablacığım, ne yapıyoruz şimdi? Dalyan köftenin malzemeleri bunlar galiba.
Evet, dalyan köftenin malzemeleri. Ben size en sevdiğiniz soğan verebilir miyim doğramanız için?
Tabii ki bayılıyorum canım ablam, bayılıyorum o soğan doğramaya.
Bugünkü menümüzde bir nevi mercimek çorbası olan mahluta çorbamız var. Pırasalı Arnavut böreğimiz var. Portakal çanağında mor lahana mezemiz var. Garnitürleriyle birlikte dalyan köftemiz var. Pirinç pilavımız var. Tulum peynirli roka salatamız var ve midye baklavamız var.
Peki neden mahluta denmiş bu çorbaya? Mercimek çorbasının aynısıysa.
Aslında mercimek çorbasından çok ezogelin çorbasının aynısı. İçinde bulgur var, pirinç var.
Mahluta çorbası Hatay yöresine ait bir çorbadır. Bir nevi mercimek çorbasıdır. Dün benim yaptığım çorbayı basit buldu. Kendisi mercimek yaparak daha da basit bir çorba yapmış. Tadına bakıp yorum yapacağım.
Hocam.
Hangi kapta yoğuracaksın abla?
E şunu alalım geniş geniş.
Geniş geniş dalyan köfte için soğanlarımızı rendeliyoruz. Hadi bismillah bakalım.
Hadi bak.
Yani dalyan köfte ya açıkçası çok bir şey yok. Kıymayı yoğuruyor, içine koy bezelye garnitürü, sar gitsin.
Filiz Hanımcığım, bu arada siz ne yapıyorsunuz?
Hamurumu yoğurmak istiyorum.
Kadirci, Filiz Hanım'ın eşi Arnavut.
Aa, eşiniz Arnavut mu?
Evet Kadir Bey, Arnavut.
Hanımefendinin cabbarlığı oradan yani. Kolay mı bir Arnavut'u idare etmek?
Aynen öyle.
Asıl Arnavut adamı değil de Arnavut kaynana idare etmek zor.
Evet Kadir Bey, doğru söylediniz burada.
Değil mi yani? Arnavutların çünkü kadınları biraz despot oluyorlar.
Aynen.
Dediğim dedik oluyorlar.
Öyle oluyorlar maalesef.
Hoş sen de çok tırnak altında ezilecek bit değilsin ama bunun içine kıymayı böylece koyuyor muyum?
Evet Kadir Bey.
Oh! Bu ne kıyması, dana mı?
Dana orta yağlı kıyma Kadir Bey.
Yumurta kaç tane?
Yumurta iki tane.
İki tane yumurtamızı da kırdık.
Dalyan köftenin olmazsa olmazını ben karşımda görüyorum. Hanımefendi de çok şükür onu atlamamış.
Galeta unu.
Evet.
Şimdi Kadir Bey, siz bunu yoğuracak mısınız, ben mi? Ama ben...
Ben yoğururum, yoğururum.
He tamam o zaman.
Sen hamurunu yoğur.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Şu malzemelerini bir atalım, karabiberini, tuzunu, bir kimyonun nesini atacaksak.
Aynen öyle Kadir Bey.
Dalyan köftemiz için yedi yüz elli gram dana kıyma, bir su bardağı galeta unu, iki soğan, iki yumurta. Aa, buraya kaşar peyniri de yazmışsınız. Kaşar peyniri niçin?
Kaşarı içine koyacağım, lezzet versin.
Tuz az gelsin.
Hmm, değişik bir tarif.
Lezzet.
Tamam.
Kadir Bey, galeta unu koyduk mu?
Yok, koymadık.
Bir su bardağı efendim.
Sen göz kararı koyuyorsun bayağı.
Aynen. Yumurtayı kırdık.
Şimdi iki tane yumurtayı kırdık.
Kadir'cim biliyorsun dalyan köftenin en büyük özelliği çok iyi yoğrulması ve iyi dinlenmesidir.
Evet, dışına da bunu bir şey mi sürüyorduk biz?
Evet Kadir Bey, o yüzden onu ana yemek.
Onun da bir püf noktası var bence, Filiz Hanım biliyordur.
Yumurtanın akını süreceğim, çatlamasın.
Tebrik ediyoruz efendim.
Şimdi ben Arnavut böreğimin hamurunu yoğurmak istiyorum.
Arnavut böreğinin neyli olduğunu yazmamış. İçeriği nedir onu bilemiyoruz şu an. Sadece bir Arnavut böreği olarak yazmış.
Arnavut böreği eğer ki kıymalı olursa dalyan da kıymadan yani çok üst üste olur. Umarım Arnavut böreğini peynirli veya ıspanaklı pırasalı yapar ya da.
Börek yapıyoruz, börek. Hem de pırasalı.
Pırasalı. Bu arada siz Kadir Bey onu bitirdikten sonra bana pırasaları doğrayabilir misiniz?
Tabii tabii tabii, ne kadar göz yaşartıcı iş var hepsini verin bana. Sizdekiler Göz bendeki haşlanmış yumurta.
Aynen.
Pırasalı Arnavut böreği için beş su bardağı un, tuz, sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı sirke.
Sirkeyi koymamın sebebi belki sorabilir arkadaşlar. Hani daha gevrek olması için.
Eğer çıtır çıtır olursa, içi de ince olursa evet güzel puan veririm.
Oh.
Öyle pataküte yapma ama.
Bu böyle özleşir çiğ köfte gibi.
Özleşiyor.
Her işe karışma.
Yapma dedim ya, inadına yapıyor şimdi.
Bak, oh. Kıyma bir soğan kendine gelsin şöyle. Değil mi ablam? Ha? Am olasan Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan Ömer. Gözlerimi açamıyorum soğan yangısından.
Hanımefendi ne arıyorsunuz?
Azıcık suyun ısınmasını bekliyorum. Ilık olsun istiyorum o yüzden.
Ha, ılık. Ablam köfte nasıl? Daha yoğurayım mı bunu?
Kadir Bey biraz daha yoğurursanız nasıl olsa gücünüz bulunuyor.
Daha yoğuracak.
Havuçlar dalyan köfte için mi?
Evet, içine.
Garnitür.
Garnitür için.
Kendimiz haşlıyoruz.
Kendimiz haşlıyoruz. Konserve kullanmıyoruz.
Filiz Hanım'ın ana yemeğinde beklentim çatlak olmaması, içinin garnitürlerinin tüm olması. Onlara dikkat edeceğim.
Filiz Hanım, sizce bu hafta sizinkinden daha ağır bir menü çıkar mı?
Düşünmüyorum. Yok olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Arkadaşların çeneleri çalıştığı gibi acaba elleri de çalışıyor mu? Bunu merak ediyorum.
Yani o enerjiye, yani o tempoya ayak uyduracak, öyle her şeye yetişebilecek pratik bir olduğunu düşünmüyorsun.
Heh. Ee, o kolay değil. Aynen öyle.
Her baba yiğidin harcı değil şimdi. Hem düdüklüye bakmak, hem tavanın başında durmak, hem hamuru yoğurmak, hem köfteye sataşmak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Midye baklava neyse de Arnavut böreği hakikaten zor.
Dünkü börek gibi.
Dünkü börek değildi ki, dünkü açmaydı, poğaçaydı sanki o.
<laughs> Yani.
Bir de içi nasıl hamurdu gördün mü?
Demek ki o değişik bir göze bakmış.
Kadir'cim peki o humus, humus muydu yani?
Yani humus humus olalı belki o hale gelmemiştir.
Yani <laughs>
Sen onu geç, Sebile Hanım, Sebiha Hanım onu bir de beğendi.
E belki daha önce humus yememiştir.
Dış ses, bunu da kapatabilir miyiz?
Tamam da insanın bir damak zevki vardır.
Kapatabiliriz tabii.
Şimdi Kadir Bey öbür hamuruma geçiyorum.
Tamam, baklavaya, midye baklavaya geçiyoruz.
Evet, ona geçiyoruz.
Filiz Hanım size helal olsun. onuncu dakikada ikinci hamura geçtiniz.
Bilmiyorum dış ses, sen de bizi gaza mı getiriyorsun, doğru mu söylüyorsun onu da bilemiyorum açıkçası.
Nerede hamaratlık, nerede burada?
Allah'ım yandım, yandım. on dakikanın içinde iki tane soğan türevi doğradım.
Ay. Siz bu an şu anda bunu keserken ben düşünüyorum acaba size ne verebilirim?
Şerbeti.
Evet.
Allah'tan ben varım burada.
İyi ki varsın tabii ki dış ses.
Evet, varlığının tek sebebi bana iş kitlemek.
Yaranamadık. Sıralama yapıyorum efendim ben burada.
Her senin yaptığın bütün sıralamalar bana sıralanıyor.
Dış ses nişastamız nerede? Dış ses.
Arkanızda hanımefendi.
Şimdi ben malzemeleri e, ölçülü yazdım ama el şeyim olduğu için ben kendim onu bunda bir sıkıntı yok herhalde. Dış ses ona da bir laf söylemesinler.
Siz rahat olun, aynen devam edin hanımefendiciğim.
Sen şimdi bir yandan da hamurlarını anlat. Ne koyuyorsun içine?
Kadir Bey şimdi ben buna göz kararı her zamanki gibi unumu koydum. Yarım çay bardağı nişastamı koydum.
Ne koyuyorsun hamurun içine?
Evet, hamuruna nişasta da koyuyorsun gevrek olması için. Bir tane de yumurta kıracağım.
Sonra bir çay bardağı da yoğurt koyacaksınız değil mi?
Bir çay bardağı yoğurt, evet.
Kabartma tozu.
Kabartma tozun bir çay kaşığı.
Ben söylemesem hiç.
Şimdi sırayla ama dış ses bir bekle. Çok sabırsızsın.
Biraz öyle bir yapım vardır.
Kadir'cim hazır elindeymişken şerbeti de koyuver.
Ben şimdi önce şu büyük tencereye bir pırasayı koyayım.
Hanımefendi bunları da söylüyorum görün.
Teşekkür ediyoruz. Allah'tan faydan daha çok.
Ay ne büyük işler, ne büyük işler, ne büyük işler. Şerbet kaça kaç?
Dört bardak su, dört bardak şeker.
Tamam. Şimdi ben şuna dört bardak bir şeker koyayım. Bismillah. Bir, iki, dört.
Soyacak vereyim mi?
Soyacak var, dış ses verebilirsin.
Ablam hamuru kaldırdın mı sen? Ne oldu hamura?
Şimdi hamuru ben bir şeyler geldi başına Kadir Bey.
Aa, niye bu böyle oldu?
Bilmiyorum yani şimdi desem bana diyeceksiniz ki bahane buluyorsun unu pek...
Bu baklava hamuru mu?
Evet Kadir Bey.
Bu şey mi az oldu acaba? Yağ mı az oldu?
Kadir Bey, ilk önce bütün kuru malzemeleri koyacaktım.
Soyacak burada.
Yoğurdunu, ondan sonra sıvıları koyacaktım, karıştıracaktım. Ben bunu börek gibi, şu anda bu hamur olmadı. Ben başka bir hamur yapabilir miyim?
Tabii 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 yapalım o zaman.
Hanımefendiciğim nazar nazar.
Heh yani.
Nazar olsun, en azından başta çıktı nazarımız.
Aynen öyle.
Burada başarılı olabileceği bir tek baklava konusu. İnşallah güzel yapar, güzel bir puan veririm kendisine.
Sen bu pırasaya tuzunu atmış mıydın abla?
Yok Kadir Bey, atmadım tuzunu.
Atayım mı ben bir tatlı kaşığı?
Evet burada. Biraz salça koyalım Kadir Bey. Hem biber salçası hem domates salçası.
Ha salça da koyuyorsun sen.
Hı hı, evet.
Ha bak.
Kadir Bey havuçları da haşlayalım. Yer var mı? Yoksa küçük, küçük tüpümüz var.
Ocakta yer var abla.
Tamam.
Biber salçası koyduk, domates salçası koyduk. Onun ardından karabiber koyduk, tuz koyduk, kavuruyoruz şimdi.
Şimdi ben de o zaman hamurumu yoğurmaya başlayayım.
Tamam, sen baklava yoğur, bezelye havuç da haşlanıyor. Ondan sonra hamur yoğrulduktan sonra ne yapacağız biz? Ara sıcakta neyin vardı senin böreğin yanında?
Kadir Bey. Ha, ara sıcak. Ha Kadir Bey, portakalların bana içini çıkarabilir misiniz?
Tamam çıkarayım. Şöyle bir alayım şurayı. Bak o soğan benim gözlerime bir ağırlık yaptı.
Ununu da koyalım.
Gözlerimi açamıyorum şu anda.
Kadir Bey isterseniz şey yapalım.
Ne yapayım ablam?
Bunu biraz sıkalım. İsterseniz portakal suyu için C vitamini.
Portakal suyu içmek iyiydi. Aman o makineyi yıka, onu her yerini üf, cinatına bindiriyor beni.
Yok bizim klasik Kadir Bey bu şey.
He elde.
Ama tabii ki de şeyini yemek daha iyi. Özünü.
Posasını.
Tabii.
Şimdi bu pırasayı kapatayım mı abla?
Evet evet Kadir Bey. Onu balkona alabilir miyiz?
Tabii balkonda biraz soğusun.
Soğusun.
Hamurunuz şimdi güzel oldu.
Ben size papuç bırakır mıyım?
Bırakamazsınız.
Filiz Hanım'ın midye baklavasını el açmasını istiyorum. Midye şeklini vermesini istiyorum. Çıtır çıtır olmasını istiyorum. Bunlara dikkat edeceğim.
Haydi yarim kaya başına kaya başına, gel yanı yanı da yanı başıma.
Başıma.
Haydi yarim kaya başına kaya başına, gel yanı yanı da yanı başıma.
Başına.
Hoba efendim, evet coşkulu coşkulu yemeklerimizi yapıyoruz. Gayet de hızlı ve pratiğiz. Menümüz de zengin.
Kadir Bey bakın orada hamur yoğurma makinesi var. Farkında mısınız? Gördünüz mü?
Farkındayım ya, sen varken o kim?
Yani onun sesini çekmeyelim. Ben konuşayım dedim. O konuşmasın.
Aa, canım ablam, görüyorsunuz kadın teknolojiye bile hayır diyor.
Yani.
Yani hiç becerebileceğini düşünmüyorum.
Kadir bak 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 hanımefendi nasıl yapıyor.
Bak bak makineye özendi, gördün mü kadın?
Bir daha yapın bakayım.
Döndür.
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Şimdi Kadir Bey, ben şunu soracağım.
Şimdi ne yapıyoruz?
Çorbama geçeceğim de ben çorbaları et suyu olmadan yiyemiyorum. Hani lezzet veriyor. Evde bizim tablet var. Kullanabilir miyim? Kendim haşlamışım, kendim şey yap. Onu atabilir miyim çorbaya?
Aa tabii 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 tabii.
Heh.
Kendini haşladıysan başım üstüne.
O zaman dış ses. İçeride bizim bir buzluk var. Oradan alabilir miyiz dondurucudan?
Kadın et suyunu bile kendi haşlamış bak. Bir şey değil mi? Portakal şeker.
Güzel miymiş?
Yemin ederim sana şeker.
Kadir Bey şerbete limon sıktım. Siz sıkmadınız değil mi?
Yok sıkmadım abla.
Tamam.
Öyle şey işlere girmiyorum, sonra başıma kalıyor çünkü. Ben şimdi böyle sakin sakin portakalımı soyuyorum. Başucuma koyuyorum. Ben bir yalan uydurdum. Dıma dıma dım. Kırmızı mı? Fırını niye boşaltıyorsun?
Şimdi ben böreğe geçeyim Kadir Bey.
Hanımefendiciğim isterseniz fırınınızı yakın, yağınızı da hazırlayın.
O da bir yandan olsun.
Şimdi fırsat verirsen dış ses hazırlayacağım.
Aa, kabahatli ben oldum.
Hayır.
Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Ar gelir Osman Aga ar gelir, Safiye'me kar yola dar gelir. Kızılcıklar oldu mu, senelere dolu mu hey? Gönderdiğin çoraplar ayağına oldu mu, mendili eline, mendili verdim eline. Kara kına yollamış yer benim ellerime. Efendim bugün Göçmen ablamızın evindeyiz. Bugün coşuyoruz. Aynı zamanda yemeklerimizi yapıyoruz. Boşnak börekleri, Arnavut börekleri, dalyan köfteler, burma büzme baklavalar, efsane tatlar ve müthiş sofralarla bugün ekranların tozunu attıracağız efendim. Hepiniz ekranlardan sakın ayrılmayın. Final masamız muhteşem olacak. Evet. Şimdi yemeklerimizle devam ediyoruz.
Elemi kederi atmak isteyen çıksın çıksın gelsin.
Haydi bakalım, kapımız herkese açık. Çıkın çıkın gelin. Arnavudu, Poma, Boşna, kim varsa eline güvenen, beline güvenen, ben güzel yer silerim, ben güzel yemek yaparım diyen varsa herkesi bekliyorum. Diyarbakır'dan, Mardin'den, Ağrı'dan, Van'dan, Muş'tan Doğu'nun lezzetlerini alın gelin. Ege'ye sesleniyorum. Hani bizim zeytinyağlımız? Hadi bakalım İç Anadolu. Hepinizi bekliyoruz. Haydi buyurun.
Dalyan köftemizin garnitürleri haşlanıyor. Portakal çanağında mor lahana mezemiz için portakallar hazır. Filiz Hanım midye baklavasını yapmak için hamurunu beze şeklinde hazırlıyor. Ve kırk beş dakikayı geride bırakan Filiz Hanım ve Kadir midye baklavanın hamurunu açmaya başlıyor.
Oo bayağı iyi. Maşa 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 nazar demesin. Te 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 maşa maşaya benzer.
Maşallah.
Filiz ablam da paşaya benzer. Paşa Mangalı'nın külü, Filiz ablam da programın gülü. Peki sen şu an hepsini birleştiriyorsun ama.
Hepsini birleştirdim Kadir Bey. Şimdi ben bunu tekrar açacağım. on tane koydum buraya.
Tamam.
on beze yaptıktan sonra bunu açacağım. Rulo yapacağım. Küçük küçük keseceğim. Aralarına ceviz koyup kapatacağım. O pişince böyle midye şekli gibi oluyor.
Ay, gördünüz ne kadar uğraştırdı beni. Ben olsam düz bir tane yufka açardım onu böyle midye, ama öyle yapmıyorlar mıydı? Böyle midye midye yapıyorlardı.
Midye baklavasını içine kaymaklı mı yapacak? Onlara dikkat edeceğim. İnce mi açacak? Ona dikkat edeceğim. Şerbeti çekecek mi? Kuru mu kalacak? Onlara çok dikkat edeceğim. El açmasıyla da yaparsa gerçekten hakkını veririm yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.